Bir günlük günah kavramı olmasaydı o gün ne yapardınız?
Vallahi abicim pezevenk olurdum ya.
Ulan göz göre göre pezevenk olmuşsun.
Devleti soyardım, devleti.
Vatan haini!
Zinaya girerdim herhalde.
Mavi donun var.
Var abi.
Ya sonunu kendi getiriyor.
İçerim. Bütün gün içerim.
Zıkkım iç hıyarto.
Daha çok dedikodu yapardım.
Nasıl gülmek lan?
Günah kavramı olmamış olsaydı bütün gün beş vakit namaz kılıyorum, Kur'an okuyorum. İbadetlerimi yapmamış olurdum.
Ya Rabbel alemin ya.
İntihar ederdim. Sonuç olarak bukta kalırdı. Sıfırdan yaşam.
Siktir lan.
Bir günlüğüne günah kavramı olmasa ne yapardınız?
Bir şey yapmam.
Kardeş çok zor bir soru sordun ya. Bunu cevaplasam var ya sabaha kadar sürer.
Bir günlük günah kavramı olmasaydı o gün ne yapardınız?
Vallahi.